Hayalperest kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben jeux. Bugün Efsane Craft'ta yeniden event yapıyoruz. Event'te şu şöyle bir gitsin. Düş kanki, düşmeyecek. Shift'e basmış. Neyse, başlatalım efe-, event'i. Event'i başlattık. Şöyle bir atalım altmış dört tanesini. Şu şekilde bir atalım. Şöyle biraz daha bağıralım hatta. Şimdi şunları şöyle bir atalım biz. Şunları da alamayanlara verelim. Şöyle yapalım ki herkes alsın. Şöyle atmaya başlayalım abi. Mailimi atar mısın? Pixel Center atalım. Pixel Fighter, ona da attık. Softneck'e atalım. Bağıralım hatta, alamayanlar özele. Ona da atalım. Market Send Dynamic sıraya attık. Defa cep yaptık. Sonra Market Send Kutku Q Kut, ona da attık. Şöyle atalım abi. Sonra şu onlukları atalım artık. Şu şekil. Sude Market Send Sude'ye de atalım. Şöyle at-, atmaya devam edelim hatta. Şşş, alamayan ol kalmasın diye arkadaşlar. Tek tek de dağıtıyorum. Başka Market Send M R Black Star. Bu salak Market Send, başka kim var orada? Can Taşar, onu atalım mesela. Sonra kırk dört tane. Bu ilk tren kim beni ya? Al. Kardeş al. Şöyle yapalım hatta arkadaşlar. Nasıl event diyor? Ha, böyle event. Al. Bunu da arkadaş atalım. Market Send Efe. Şimdi bağıralım. İlk jeux baba yazana ee, Elitra. Bakalım ilk kim yazacak?
M R Black Star yazdı. Elytra'sını hemen atalım. Market Send attık. Şimdi ilk Jeux Baba kalp yazana P dört. Kim yazdı? Jeux Baba Uykulu Sami yazdı. Ee, Market Send Uykulu Sami. Sonra başka ilk Jeux Baba ilk Jeux Baba ee, yazana P dört diyelim. Kim yazdı? Bir C M bir yazdı. Market Send ona da attık. Sonra ilk Jeux adamsın ee, yazana Kes beş diyelim. Softneck yazdı. Market Send. Sonra şunları atmaya başlayalım biz hemen. Şöyle. Orada bir adam değilsin yazdı bu çocuk. Şimdi bakın parayla her şey yapılabiliyor. Şimdi o adamı atalım. Adam değilsin yazan on iki kaplan yazmış. Atamadık. Neden? Heh. Al. Reis. Atmaya devam beyler. Alın tane tane atıyorum. Şu Freezent yazık A F K bırakmış. O çocuğa atacağım. Market Send Freezent. Şu çocuğa da atalım. Heh, şöyle atalım bunu da. Freezent attık ya kardeş sana. Hadi bir daha atalım. Reis at biraz diyor. Heh, attım reis. Freezent sana da attım kardeş, yine atalım. Hadi alın bakalım. Şimdi bir tane daha yapalım. Şuradakileri atacağım. Bunlar burada beklemiş yazık. Şimdi Şöyle şöyle atıyorum. Ne yazalım? İlk Jeux ee, Jeux baba adını altın el. Bakalım kim yazacak? Uykulu Sami yazdı. Market Send Uykulu Sami atalım. Hiç gelmiyor diyor ya, şimdi onları da atayım ben hiç gelmiyor diyenlere. Market Send bir C M biri attık. Sonra Market Send başka kime atalım? Uğur'a atalım. Narfem'e atacağım. Market Send Narfem. Sonra böyle böyle atalım. Başka ne diye bağıralım? İlk Jeux baba kalp adına altın elma. Jeux baba kalp uykulu Sami yazdı. Market Send uykulu Sami. Alın bir tane daha havaya doğru attım. Sonra şöyle atalım. Daha on iki tane daha var. Bunları da yollayacağım böyle. Başka kimlere atalım? Bir tane daha atacağım şöyle. Başka? Herobrine al kardeş. Softneck'e atalım. Market Send. Şimdi Market Send iki tane send yazdık. Soft. Ya da atmayacağım lan. İlk on iki. Aynen. Köle. Heh, uykulu Sami yazdı.
Ee, ilk fakir. Ha, bunu da uykulu Sami yazdı. Bir de Freezent'e yazacağım. Tamamdır beyler. Tamamdır beyler. Bugünlük de eventimiz bu kadardı. Daha fazla event gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.